Sakarya'da biz vardık, Dumlupınar'da biz vardık ve düşmanı biz kovaladık. Ve Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında bastırılan bir afiş vardır. İnternette girenler de bulabilir. İslam'ın halaskarı, yani İslam'ın kurtarıcıları. Afişte Mustafa Kemal'le birlikte diğer komutanların resmi vardır. Ve meclis kurbanlar kesilerek Cuma günü dualarla açılmıştır.
Doğru.
Mustafa Kemal belki de Türkiye tarihinde minbere çıkıp hutbe okuyan tek cumhurbaşkanıdır.
Doğru.
Eşi çarşaflıdır.
Doğru.
Şimdi Cumhuriyete kadar Mustafa Kemal bizim mücadelemizi vermiştir. Milli mücadeleyi, hatta adı da mücahededir, cihattır. Cihat etmiştir. Ama sıkıntı şudur. 23'ten sonra ben onun için diyorum ki Mustafa Kemal tarihin en büyük yanıltanıdır. Yani Cumhuriyet'ten sonra ise o cepheye gönderdiği vatandaşın kıyafetini, inancını tehdit görüp emperyalizmin şapkası, emperyalizmin yazısı, emperyalizmin kanunu, emperyalizmin kılık kıyafeti için de millete maalesef zulüm eden bir dönem yaşanmıştır.
Biz Sakarya'da vardık, biz Samsun'da vardık, biz İstiklal Savaşı'nda her aşamada vardık. Ama sizin savunduğunuz tarihçi, Akit olarak savunduğunuz tarihçi, Fesli arkadaş, keşke, ben rahmetli demiyorum, açık söyleyeyim.
Rahmetli Kadir Mısıroğlu'ndan bahsediyorsun.
Keşke Türk ordusu yenilseydi, Yunan ordusu kazansaydı diyen kişinin İslam oluşundan dahi şüphelenirim ben kardeşim.
Peki. Peki.
Bak, İslam oluşundan dahi şüphelenirim.
Bir örnek vereyim size. Bu bahsi uzatmak istemiyorum ama Ümit Hocam bir örnek vereyim.
Tamam.
Hatay Türkiye'ye 39'da katıldı. Türkiye'ye bak, bugünlerde Hatay tartışması var. 39'da katılana kadar Fransız sömürgesindeyken Hatay'da ezan Arapça okunuyor. Şapka giymeyenler asılmıyor. Çarşaf serbest, Kur'an serbest. Hatay ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kemalist devrim Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor. Ezan yasak, Arapça ezan, şapka giymeyenler cezalandırılmaya başlıyor. Çarşaf. Yani Fransızın bile yapmadığını siz yaparsanız o zaman böyle dedirtirsiniz. Yani Fransızın bile yapmadığını siz yaparsanız o zaman böyle dedirtirsiniz.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü.
Şimdi tabii Ümit Özdağ masamızda görüyorsunuz. Belki de tarihte ilk defa masamızda böyle bir büstle karşılaşıyoruz. Çünkü ben şahsen Ümit Özdağ hocamız profesör, doktor, bir parti kurmuş Türkiye'yi ve 21. Yüzyıl Enstitüsü kurmuş birisi. 21. yüzyılda Türkiye'yi yönetmeye talip birisi. Ben onun aslında şekilci olmayacağını tahmin ediyordum. Büstlerden, ölülerden medet ummayacağını tahmin ediyordum ama hocamız buraya böyle bir büstle. Ama ikinci dönem abi Rize'nin meydanına şapka giymeyenlere asmak ne demek? Yani kılık kıyafetten dolayı, şekilcilikten dolayı insan asılır mı?
Bakın şimdi
Ve emperyalizmin şapkası için asıyorsunuz. Sakarya'da biz vardık, Dumlupınar'da biz vardık ve düşmanı biz kovaladık. Ve Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında bastırılan bir afiş vardır. İnternette girenler de bulabilir.
İslam'ın halaskarı, yani İslam'ın kurtarıcıları. Afişte Mustafa Kemal'le birlikte diğer komutanların resmi vardır. Ve meclis kurbanlar kesilerek Cuma günü dualarla açılmıştır.
Doğru.
Mustafa Kemal belki de Türkiye tarihinde minbere çıkıp hutbe okuyan tek cumhurbaşkanıdır.
Doğru.
Eşi çarşaflıdır.
Doğru.
Şimdi Cumhuriyete kadar Mustafa Kemal bizim mücadelemizi vermiştir. Milli mücadeleyi, hatta adı da mücahededir, cihattır. Cihat etmiştir. Ama sıkıntı şudur. 23'ten sonra ben onun için diyorum ki Mustafa Kemal tarihin en büyük yanıltanıdır. Yani Cumhuriyet'ten sonra ise o cepheye gönderdiği vatandaşın kıyafetini, inancını tehdit görüp emperyalizmin şapkası, emperyalizmin yazısı, emperyalizmin kanunu, emperyalizmin kılık kıyafeti için de millete maalesef zulüm eden bir dönem yaşanmıştır. Dolayısıyla biz ikinci dönem, yani 23-24 sonrası Mustafa Kemal dönemini maalesef eleştiriyoruz. Eleştirme hakkımız da mı olmasın yani?
Hayır, bakın eleştirebilirsiniz ama eleştirebilirsiniz ama ben de size şu cevabı veririm.
Hakaret etmiyorum, eleştiriyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kur'an-ı Kerim'i Türk milletinin Türkçe anlamasını sağlayan kişidir. Gazi Mustafa Kemal Türkçe anlamasını sağlayan kişidir.
Bir şey söyleyeyim.
Klasikleri Türkçe'ye tercüme ettiren kişi.
Mehmet Akif dediniz.
Evet.
Kod, Mehmet Akif irtica 906 koduyla fişlenmiştir.
Evet.
Bakın gıyabında idamla yargılanmış.
Mehmet Akif'e de Kur'an'ın Türkçe mealini yazması
Ama niye imha etmiştir Mehmet Akif?
o Mehmet Akif'in sorunu.
Bize Türkçe ezanla ne işimiz vardır?
Bakın. O Mehmet Akif'in sorunu.
Mesela Türkçe ezan doğru mudur?
Bir, iki. Hayır, ben Türkçe ezanı savunmam. Bak, ben Türkçe ezanı savunmam.
Evet.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de hayatının son döneminde Türkçe ezanla ilgili şüphelerinin olduğunu biliyoruz. Tamam? Bunu da ifade ettiğini biliyoruz. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran, Maturidiliği temel olarak alan ve İslam kültürü de bugünkü ilahiyat profesörlerinden daha fazla olan bir kişidir Mustafa Kemal Atatürk. Onun için sizle anlaşamayacağız. Dediniz ki biz Sakarya'da vardık, biz Samsun'da vardık, biz İstiklal Savaşı'nda her aşamada vardık. Ama sizin savunduğunuz tarihçi, Akit olarak savunduğunuz tarihçi Fesli arkadaş keşke, ben rahmetli demiyorum, açık söyleyeyim.
Rahmetli Kadir Mısıroğlu'ndan bahsediyorsun.
Ve onu ziyarete giden Diyanet İşleri Başkanı'nın arkasında da cuma namazına durmam diyorum. Onu da ifade edeyim. Evet, evet. Tamam. Onu ziyarete giden
Siz daha bakın parti kurdunuz, daha hoşgörülü olmanız lazım.
ben hoşgörü kime karşı olur biliyor musunuz? Keşke Türk ordusu yenilseydi, Yunan ordusu kazansaydı diyen kişinin İslam oluşundan dahi şüphelenirim ben kardeşim.
Peki. Peki.
Bak, İslam oluşundan dahi şüphelenirim.
Bir örnek vereyim size. Bu bahsi uzatmak istemiyorum ama Ümit Hocam bir örnek vereyim.
Tamam.
Hatay Türkiye'ye 39'da katıldı.
Türkiye'ye bak, bugünlerde Hatay tartışması var. 39'da katılana kadar Fransız sömürgesindeyken Hatay'da ezan Arapça okunuyor. Şapka giymeyenler asılmıyor. Çarşaf serbest, Kur'an serbest. Hatay ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kemalist devrim Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor. Ezan yasak, Arapça ezan, şapka giymeyenler cezalandırılmaya başlıyor. Çarşaf. Yani Fransızın bile yapmadığını siz yaparsanız o zaman böyle dedirtirsiniz.
Kardeşim bak, Fransız emperyalist.
İşte ondan bile acımasız çıkarsanız,
Tamam mı? Fransız emperyalist, Fransız sömürüyor. Fransızın milli bir devlet kurup direnme derdi yok.
ama senin ne iş? Ya senin çarşafla, kıyafetle niye uğraşıyorsun o yoksulluk?
Bakın çarşafla zaten kimse uğraşmıyor.
Hayır abi, çarşafla mücadele haftalara düzenleniyor 40'lı yıllarda.
Bakın çarşafla kimse uğraşmıyor. Bakın Atatürk döneminden bahsediyoruz, tamam mı? Bir, Atatürk döneminden bahsediyoruz şimdi.
Tam İnönü, CHP dönemi, İnönü dönemi.
İnönü döneminde bazı hatalar yapılmış olabilir. Biz de eleştirdik bunları ve
Atatürk döneminde hiç hata yapılmamış mıdır? Mesela hiç hata yapılmamış mıdır?
ya bak Atatürk insan.
Ha bravo, yapılmamış mıdır?
Tamam, Atatürk insan. Muhakkak bazı hatalar olmuştur. Ama siz şunu anlamak durumundasınız. Tamam. Atatürk son 300 yılın en büyük İslam kahramanıdır kardeşim.
Yani, hayır, yani bunu demenize gerek yok.
İslam kahramanıdır. İslam dünyasının da kahramanıdır.
Tamam, askeri ve siyasi bir dehadır.
Hayır var. Var. Hayır hayır. Aynı zamanda İslam dünyasının kahramanıdır.
Eyvallah. Yani,
Türk dünyasının kahramanıdır. İslam ülkelerine umut olmuştur. Onun kazanmış olduğu zafer.
peki Ümit Hocam, ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Atatürk diyor ki, mesela çok sevdiğim bir sözü vardır. Diyor ki ben size akıl ve bilimi miras bırakıyorum diyor. Ve ölülerden medet uman bir toplum medeni değildir diyor.
Evet.
Çok güzel.
Doğru.
Ben seviyorum bu sözlerini.
Doğru kesinlikle.
Eğer o söylemişse tabii.
Evet. O söylemişti.
Şimdi mesela ben hakikaten de şu büstün buraya getirilmesini ve 10 Kasım'da gidip ya belki de Mustafa Kemal hayatta olsa kızacaktı size bu akşam. Muharrem Coşkun'u alkışlıyorum diyecekti.
Hiç öyle zannetmiyorum bu arada.
<laughs> Bence öyle diyecek.
Çünkü siz Atatürk'ü inkar ediyorsunuz.
Hayır, inkar etmiyorum. Ben yaptıklarını objektif anlatıyorum.
Atatürk'e, hatta Atatürk'e televizyonunuz ve gazeteniz Atatürk'e açık düşmanlık yapıyor.
Ya düşman değil. Hayır, hayır, hayır.
Bakın Atatürk'e açık düşmanlık yapıyor.
Düşman ifadesini kabul edemiyorum.
Ha, tamam.
Hayır.
Peki siz kişisel olarak düşman olmadığınızı söylediniz.
Ya eleştiri başka bir şey. Bakın Ümit Hocam, eleştiri olabilir.
Eleştirilerin çok sınırının aşıldığını görüyor ama işte bu akşam da Akit Televizyonu Atatürklü bir yayın yapıyor.
Peki bununla niye geldiniz hakikaten?
Efendim?
Bu heykelle niye geldiniz? Büstle niye?
Çünkü ben sizin böyle yapacağınızı öngördüm, biliyor musunuz? Ben iyi bir öngörürüm.
Peki hiç eleştiriye tahammül olmaz mı siz?
Efendim?
Eleştiriye hiç tahammül olmaz mı?
Yo. Eleştiriye ben açıyorum. Ben eleştiriyi açıyorum. Ben sosyal bilimciyim aynı zamanda siyasetçi olmanın dışında. Ben siyasette de ağır eleştiriler yaptım. Siz de bana şimdi birçok eleştirel soru sordunuz.
Eyvallah.
Onları da sakinlikle cevapladım.
Eyvallah.
Ama bir noktam vardır benim.
Hı hı.
Nedir biliyor musun?
Nedir?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Tamam. Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik saldırılara,
Bakın ben hakaret ettirmem. Bak bir şey söyleyeyim. Yok, saldırıyı ben de kabul etmem. Hayır.
haksız eleştirilere tahammülümüz yoktur.
Ümit Hocam. Ümit
Bak.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü.